Sadece un ve sudan yapılıyor. İçerisinde hiçbir katkı maddesi de bulunmuyor. En az 250 derecelik kızgın tepside pişirilmeye bırakılıyor.
Bakır tepside pişiriliyor, afiyetle yeniliyor. Geleneksel yöntemlerle hazırlanan tel kadayıfı bu Ramazan'da iftar sofralarının vazgeçilmez lezzetleri arasında yer alıyor.
İçinde hiçbir katkı maddesi yok. Yani bütün izleyicime söylüyorum bunu. Göğsünüzü gere gere yiyebileceğiniz dünya yüzündeki tatlı türlerinden bir tanesi tel kadayıftır.
Kadayıfta sadece su un, yufkada un, su, tuz.
61 yaşındaki Hakan Güvez, Mareşal Mustafa Paşa Ortaokulu karşısındaki imalathanesinde 46 yıldır tel kadayıfı üretiyor.
Ben bu mesleğe çocuk yaşında babamın yanında başladım. Yani aşağı yukarı 46 sene falan oluyor.
Yaklaşık 30-40 yıldır burada bu işi yapıyor. Baba da değil, dede mesleği. Bu dördüncü kuşağa evriliyor.
Konya'da geleneksel yöntemlerle bakır tepside yapılan tel kadayıf, Ramazan ayında vatandaşlardan yoğun ilgi görüyor.
Geleneksel lezzetlerimizden çok güzel bir tatlımız. İçerisine biraz da ceviz koyabilirseniz veya sade de yapılabiliyor ama birazcık da ceviz koyabilirseniz lezzet açısından da güzel yaptığınız zaman çok güzel, keyifli iftar akşamlarının vazgeçilmezi.
Ramazan'da, iftarda vazgeçilmez tatlılarımızdan bir tanesi.
Ramazan'da sofraları süsleyen tel kadayıf her bütçeye uygun olmasından dolayı iftarlarında vazgeçilmez tatlılar arasında.
Lezzeti de güzel. Dediğim gibi yapım aşaması insanlara kalmış bir şey. Ona bir şey diyemiyoruz. Damak tadı farklıdır. Biz elimizden geleni yapmaya çalıştığımıza inanıyoruz. Şu anda zaten liste fiyatı 135 TL. Yani dışarıya bakarak yine bence biraz daha uygun gibi.
Mesleğini çok sevdiğini belirten Hakan Usta, işin sırrını bakın nasıl anlatıyor.
Mevlana'nın çok güzel bir lafı var. Hamdım, yandım, piştim. Biz halen pişiyoruz abi. Pişmedik daha.
Bize de öğretiyor, gösteriyor da ama hani en az bir 8-10 yıl daha lazım diyebilirim yani. Onun nezdinde biz henüz bir kalfa bile değiliz yani.
Konya'da Hakan Güvez'den başka tel kadayıfı döken usta ne yazık ki yok.
Arkamızdan yetişmiyorlar. Onun için üzücü bu. Tek kalmak iyi bir şey değil. Yetişmeleri lazım. Ama şimdiki gençlik pek sevmiyor böyle işleri, sıcak işleri.
Abi lezzet çok güzeldi, sıcak güzelliği.
Biz de ondan öğrenmeye çalışıyoruz ama hakikaten sabır isteyen bir şey.
Rahmetli Kör Ahmet'in dediği gibi hanya alel sela, hanya alel fela. Tamam işte ondan sonra ustalık da bitiyor. Herkes hazır fabrikasyon işleri yapıyor.
Mesleğini öğretecek çırak bulmakta zorluk çektiğini belirten Hakan Usta yetkililere seslendi.
Belediye bu işlere ağırlık versin. Bunlar bitmek üzere olan kültür bunların hepsi. Bitirtmesinler. Aslında kursları gerekirse biz de gidelim usta olarak onların başında bir öğretici olarak bulunalım. Bu işleri teşvik edelim millete.